Bu mu?
Evet oldu.
Başladı mı?
Tam başladı hocam.
Başladı.
Başladı hocam.
Emin misiniz?
Evet hocam, kayıtları gösteriyor.
Evet hocam.
Evet hocam, sol üstte gösteriyor.
Kaydediyor şu an. Ha tamam. Çok iyi. Hadi devam edelim. Sevgili arkadaşlar, özgür düşüncenin bilimsel gelişmelere katkısından biraz da bahsedelim. Şimdi bu bizim tabii ki eski konularımızdan bir tanesi aslında, bir pekiştireç konusu bu. Bizler daha önceden de sizlerle biliyorsunuz sorumluluklarımız, haklarımız konularını işlemiştik. İşte beşinci sınıfta, altıncı sınıfta biliyorsunuz. E, şimdi bir kere öncelikli olarak şunu söylemek lazım. Özgür düşünce dediğimiz zaman ne anlamalıyız, ne anlıyoruz? E, bu noktada özgür düşüncede e, aslında bizim anlamamız gereken şey şuydu. Yani haklarımız, sorumluluklarımız konusunu anlatırken demiştik ki hani bizim haklarımız evet var ve bizim haklarımız başka insanların haklarının başladığı yerde biter demiştik. Haklarımız ve sorumluluklarımız konusunu anlatırken. Şimdi arkadaşlar hani tabii ki bugün hani yirminci yüzyılda birçok devlet, ülkeler, bizim devletimiz, ülkemiz hani bize bir sürü haklar vermiş, işte e, ne bileyim din ve vicdan özgürlüğü vermiş e, ve bizler bu doğrultuda anayasal hakkımız olarak da düşüncelerimizi ifade etme, din ve vicdan özgürlüğü gibi haklarımız var. Bu maddeleri de bugün size tekrar okuyacağım. Bizim anayasamızda da var bunlar. Yine İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde de var. Şimdi özgür düşünceye baktığımızda e, ilk çağa daha doğrusu bir gidelim. Özgür düşünce yirminci yüzyıla ait bir gelişme değil. Aslında ilk çağlarda da, ilk çağ medeniyetlerinde de özgür düşünce ortamı vardı. Hatta hatırlayacaksınız geçen senelerden, sanıyorum beşinci sınıfta söylemişimdir. Demos Kratos. Demos Kratos. Sanıyorum böyle yazılıyordu. Yunanca bir kelime arkadaşlar. Bu kelimeyi hatırlayacaksınız. Demos, yanılmıyorsam halk demekti.
Demokrasi demek.
Ve Kratos yönetmek demekti. Yani yönetmek ya da yönetim diyelim. Şimdi demokrasi kelimesi biliyorsunuz eski antik Yunan medeniyetinden gelmiştir bize. E, demokrasinin ilk ortaya çıktığı yer eski e, antik Yunan medeniyetidir. O dönemlerde e, Yunan medeniyetiyle İonya medeniyeti ki İonyalılar biliyorsunuz e, şimdiki işte bizim Ege bölgemizde, o Ege kıyılarında, işte adalarda yaşamış, deniz ticaretiyle uğraşan bir medeniyetti. E, birden fazla şehir merkezi halinde yaşıyorlardı. E, her bir merkezin yöneticisini de halk kendisi belirliyordu, kendisi seçiyordu seçimler yaparak. Peki İyonyalılar bu yönetim biçimini, bu yönetim şeklini kimden almıştı, kimden görmüştü, öğrenmişti? Antik Yunan medeniyetinden. Çünkü o dönemlerde Yunan medeniyeti ile İonya medeniyeti tam böyle karşı karşıya, arada bir Ege Denizi var. Sürekli birbirlerine geliyorlar, gidiyorlar, alışveriş, ticaret vesaire, müthiş bir etkileşim var arada. Dolayısıyla Yunan medeniyetinden İonya medeniyetine geçen demokrasi, özgür düşünce, işte yöneticilerin halk tarafından seçilmesi gibi durumlar e, bu etkileşim sonrasında İonya medeniyetinde de görülmüştür. Zaten bu yüzden biz e, geçtiğimiz yıllarda İonya medeniyetini size anlatırken İonya medeniyeti döneminde yaşamış olan birçok bilim insanından da bahsetmiştik. Peki kimdi bunlar? Hemen tekrar bize burada hatırlatmışlar bu konuda. Biz de bir tekrar hatırlayalım. Mesela Thales sevgili arkadaşlar. Sizler araya virgüller atarak lütfen yazın. Thales, güneş tutulmasının ne zaman gerçekleştiğini hesaplayan işte ilk bilim insanıdır demiştik geçtiğimiz yıllarda. İşte Hipokrat, sadece altını çizdiğim yerleri araya virgüller atarak yazmanız yeterli olacaktır. Thales, Hipokrat. Hipokrat'ı da yine hatırlatalım. Tıp biliminin kurucularından, öncülerinden bir tanesi Hipokrat yemini vardı hatta, hatırlayacaksınız. Pisagor. Pisagor da o dönemde ilk çağlarda dünyanın yuvarlak olduğunu iddia eden ilk düşünürlerden biriydi ve matematikle ilgili çalışmaları vardı. Pisagor bağıntısı vardı, hatırlayacaksınız. Ve Demokritos. Demokritos da dünyada ilk kez işte atomların varlığından söz eden kişidir. Herodot tarihin babası, kurucusu biliyorsunuz. Ve yine ünlü düşünür, felsefeci Diyojen. Arkadaşlar hani bu isimler, e, bu isimlerin daha doğrusu ortak özelliği nedir diyecek olursak, bu isimlerin ortak özelliği İyon medeniyetinde yetişmişlerdir sevgili arkadaşlar. İyon medeniyeti Yunan medeniyetinden etkilendiği için e, onlar da kendi medeniyetlerinde özgür bir düşünce ortamı yaratmışlar. Hatta şehir merkezleri halinde yönetilmişlerdi. İzmir, Efes, Milet, Foça e, şeklinde böyle şehir merkezleri vardı ve her şehir merkezinde işte seçimler yapılır, yöneticilerini halk kendileri seçerdi. Hal böyle olunca, özgür bir düşünce ortamı oluşunca burada işte gördüğünüz gibi ilk düşünürler, işte e, tıp bilimiyle uğraşanlar, astronomiyle uğraşanlar, tarihle, felsefeyle, edebiyatla uğraşan bilim insanları da işte İyonyalılar medeniyeti zamanında on bir ve altıncı yüzyıllar arasında ortaya çıkmış sevgili arkadaşlar. E, on birinci yüzyıldan altıncı yüzyıla kadar önemli bir bilim ve kültür merkezi olmuştur bu sebeple İonya medeniyeti. Ve e, devletin kurucuları da arkadaşlar en önemlisi bu, bu kişilere destek veriyorlar. Yani bilimsel çalışmalar yapan kişilere ortam hazırlamışlardır. Özgür düşünce ortamı yaratmışlardır. Onları desteklemişlerdir ve hatta farklı düşüncedeki bilim insanları ve düşünürler görüşlerini özgürce konuşabilmişler. Bunu e, bir araya gelip e, söyleyebilmişler. Bu çok önemli. Özgür düşünce nedir diyecek olursak aslında şöyle yazalım sevgili arkadaşlar. Hani küçük bir tanımlama niteliğinde özgür düşünce değil. Buyurun yazın. Özgür düşünce noktalı virgül özgür düşünce şöyle diyelim çok kısa. İnsanın insanın kısıtlamalardan bağımsız olarak düşünce geliştirebilmesi ve bunu ifade edebilmesi olarak açıklayabiliriz. Yani en kısa tanımıyla bu şekilde açıklayabiliriz. Özgür düşünce insanın kısıtlamalardan bağımsız olarak düşüncelerini geliştirmesi ve bunları ifade edebilmesidir. Tarih boyunca İyonyalılar gibi özgür düşünceyi destekleyen başka medeniyetler de olmuştur. Ve bunlar da tabii ki e, bilimsel çalışmalara katkı yapmışlardır. Mesela İslam devletleri e, zamanına, o aydınlık çağını hatırlayın. Daha yeni anlattık. İslam bilginlerinin yaşadığı, çalışmalar yaptığı, buluşlar, icatlar yaptığı dönemler. Kim olabilir? Mesela Abbasi Devleti burada İyonyalılardan sonra mesela bizim için çok güzel bir örnek. Abbasi Devleti zamanında e, yine e, Fars kökenli, Arap kökenli, Türk kökenli birçok Müslüman bilim insanı e, çalışmalar yapmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti zamanında yine Sultan Melikşah'ın, Sultan Sencer'in nasıl e, işte bilim insanlarına destek verdiklerini hatırlıyoruz sevgili arkadaşlar. E, Nizam'ın, Mülk'ün okullar açtığını, e, Ve eğitime ne kadar destek verdiğini, bilimin, sanatın, edebiyatın gelişmesine nasıl destek verdiğini, yine Abbasi Devleti zamanındaki Darül Hikme'yi size hatırlatmak isterim. Bakın Darül Hikme biliyorsunuz ki bir bilim akademisiydi aslında. İçinde bilim insanlarının, sanatçıların, yazarların, şairlerin bulunduğu bir akademiydi. Farklı farklı bölümleri olan, herkesin rahatlıkla işte çalışma yapabileceği bir ortamı olan bir akademiden bahsediyoruz. Darül Hikme, Abbasi Devleti zamanında Abbasi halifeleri bilim insanlarının tartışmalarına hatta bizzat katılmışlar sevgili arkadaşlar. Bakın halifeler tartışmalara katılıyorlar. Tartışma derken hani bugün sizin o bildiğiniz kavga falan anlamında değil. Tartışma kelimesi aslında kötü manaya gelmiyor. Tartışmak hani ortada bir konu olur. Onunla ilgili herkes kendi fikrini beyan eder. Bu arada özgür düşünce deyince maalesef insanların, bu, bu arada burayı yazdıysanız geçmek istiyorum. Arkadaşlar insanlar şurayı yanlış anlıyorlar. Özgür düşünce demek işte e, ağzıma gelen her şeyi söyleyebilirim demek diye düşünüyor bazı insanlar. Hayır, kesinlikle öyle değil. Yani özgür düşüncede daha önce de söylediğim gibi başkalarının haklarının başladığı yerde senin hakların bitiyor. Din, vicdan özgürlüğün, düşünceni ifade etme özgürlüğün, bunlar tabii ki var. Ancak bunları ifade ederken yani başkalarına işte hakaret edeyim, ağzıma geleni de sayayım, söyleyeyim diyemezsin. Yani böyle bir şey söz konusu dahi olamaz arkadaşlar. Peki devam edelim şöyle. Biraz hani toparlayayım. Diğer derste devam edeceğiz çünkü şurayı hemen bir toparlamak istiyorum. Ee, Darül Hikme'yi unutmayalım. Ha bir de Avrupa'dan bahsedelim. Şurayı yazalım hemen. Buraya tekrar geri dönmeyelim. Evet, şurası kaldı bir tek. Şurayı yazalım sevgili arkadaşlar. Ee, Avrupa'dan da bahsedelim. Katolik Kilisesi'nin görüşlerine dayanan skolastik düşünce, farklı düşüncelerin ifade edilmesini engellediğinden bilimsel çalışmaları da engellemiştir. O dönemleri hatırlayacak olursanız on beşinci yüzyıl öncesinde evet biz ilk çağdan İyonyaları, yine Orta Çağ'da İslam devletleri zamanında Abbasileri olumlu örnek olarak verebiliriz ama <coughs> Orta Çağ'da bir de olumsuz örnek verelim. Kimdir o? Tabii ki Katolik Kilisesi. Ee, özgür düşüncenin karşısında dimdik duran e, sert bir yapılanma. Katolik Kilisesi'nin görüşlerine dayanan skolastik düşünce biliyorsunuz kalıplaşmış düşünce bi- biçimini ifade ediyordu. Farklı düşüncelerin ifade edilmesini engellediğinden bilimsel çalışmaları da engellemiştir. Skolastik düşünceye göre kilisenin görüşlerini sorgulayamazsınız. Önceki konudan da hatırlayacaksınız. Galile Kopernik dünyanın güneş etrafında döndüğü görüşünü savunduğu için kilise tarafından Engizisyon mahkemelerince yargılanmıştı. Bu düşüncesi Katolik Kilisesi'nin gezegenlerin dünyanın etrafında döndüğünü öğretisiyle çeliştiği için Galile ceza almamak için mahkemede düşüncelerinden vazgeçtiğini söylemek zorunda kalıyordu. Ancak Galile mahkemeden çıkarılırken kısık bir sesle ben ne dersem diyeyim, dünya dönmeye devam ediyor dediği de söylenir. Galile gibi Avrupa'da e, yine Galile'nin ve Kopernik'in düşüncelerini savunan bir diğer kişi de sevgili arkadaşlar Bruno'dur. Bruno'yu geçen sene anlatmıştım. Bakın burada yine karşımıza çıktı. Bruno Galile gibi yapmıyor, inat ediyor. Hayır diyor. E, güneş sistemi vardır diyor. Dünya diyor güneş sistemine dahildir ve etrafında döner diyor. Israr ediyor. Vazgeçmiyor da bundan. Hadi bir af dile, hadi bundan vazgeç. Yok, vazgeçmeyecek Bruno. Bu yüzden de ölümle cezalandırılıyor ve ölüyor. Avrupa'daki gelişmeler ve Osmanlı Devleti'ne etkileri konusunda da hatırlayacağınız gibi bir de Rönesans vardı. Hemen şurayı da yazdık ve konuyu bitirdik arkadaşlar. Şurayı yazalım. Rönesans ve Reform Hareketi ile birlikte özgür düşüncenin önündeki engellerin kalkmaya başlamasıyla Avrupa'da bilimsel gelişmeler hızlanacak. Yine Rönesans ve reform konularını da size anlatmıştık. Hatırlayacaksınız ki e, Rönesans ve reformun başlamasının tabii sebepleri vardı. İşte coğrafi keşifler, Avrupalıların zenginleşmesi, Haçlı seferleri sonrası işte Avrupa'ya gelen kağıt, matbaa gibi e, buluşların, icatların geliştirilmesi, e, sonrasında işte kağıdın ucuza mal edilmesi, matbaanın işte o ilkel klişe matbaadan çıkıp daha işte basım tekniğinin hızlanması, kitapların çoğalması, okur yazar oranının artması, insanların artık bilinçlenmesi e, tabii ki artık yavaş yavaş ne oluyor? Özgür düşünce ortamını geliştiriyor, artırıyor Avrupa'da. En nihayetinde de zaten e, insanlar kilisenin yaptıklarını sorgulamaya başlıyorlar. Özellikle coğrafi keşiflerle dünyanın yuvarlaklığı ispatlandıktan sonra kilise büyük itibar kaybedecek. İnsanlar kilisenin söylediklerini sorgulamaya başlayacak. Böylece Rönesans dediğimiz bilimde, sanatta, edebiyattaki gelişmeler hız kazanacak. Kilise daha da itibar kaybedecek. Neyle? Reform hareketleriyle. Martin Luther Almanya, hatırlayacaksınız, reform hareketlerini başlatıyordu. Farklı mezhepler ortaya çıkacak. Hatta bunun sonrasında Avrupa'da mezhep savaşları başlayacaktı. Kilise iyice itibarsızlaşacak. Bu yüzden kendini yenilemek, düzenlemek zorunda kalacak bu hareketlere de biz zaten reform hareketleri adı, adını vermiştik. Sevgili arkadaşlar, bakın özgür düşünce ortamı bilimin yanında edebiyatın, güzel sanatların ve daha birçok alanın aslında gelişmesini sağlıyor. Yani her alanda gelişirsiniz. Ekonomide, işte eğitimde, sağlıkta, her alanda. Şöyle düşünün, ben mesela bir şey yapmak istiyorum ve işte sizi e, yedi D sınıfıyız değil mi biz şu anda? Öyle değil mi? E. yedi E sınıfına diyorum ki ben, benim diyorum şöyle şöyle bir projem var. İşte suyla ilgili bir projem var. Mesela suyu korumakla ya da suyu biriktirmekle, işte ilerleyen yıllarda susuzluğa engel olmakla ilgili bir projem var diyorum. Ben bunu tek başıma gerçekleştirebilir miyim? Bakıyorum işte elimde çok param var, yapabilirim evet. Ama şimdi bu proje acaba ne kadar iyi, ne kadar yeterli? Acaba problem yaratacak noktaları var mı? Sorun e, ilerleyen yıllarda hani ne gibi durumlara yol açar? Bunların hepsini iyice düşünmem lazım. Ben bunları tek başıma düşüneceğime yedi E sınıfına desem ki arkadaşlar benim şöyle bir projem var. Hadi siz de fikirlerinizi sunun desem. Siz de bana hocam şöyle de yapsak daha mı iyi olur? Hocam biz bu durumu ortadan çıkaralım. Bakın ilerleyen zamanlarda böyle bir sıkıntı yaratabilir gibi gibi fikirlerinizi söyleseniz. Benim bu fikrimi hep beraber geliştirsek ve hep beraber yapsak sizce daha güzel olmaz mı arkadaşlar? Daha iyi olur, öyle değil mi? Değil mi? Yani kesinlikle. Yani zaten hani neden devletler, meclisler kuruluyor, bakanlıklar kuruluyor falan? Niye hep beraber bakanlıklar bir arada e, organize bir şekilde çalışıyorlar? Çünkü bir bakanlık bir şey yaptığında mesela atıyorum Sağlık Bakanı diyor ki pandemi var, okullar kapanacak. E ne oluyor? İşte Milli Eğitim Bakanlığı devreye giriyor. İşte bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Yani bakanlıklar da birbiriyle ne yapıyor? Organize şekilde çalışıyor. Çünkü bir arada birlikte görüşlerimizi ortaya koyarak hep birlikte bir şeyler ortaya çıkarırsak işte o zaman yaptığımız işte çok daha başarılı olur. Bir tek kişinin fikri ve düşüncesi hani iyi olabilir, kötü sonuçlar doğurabilir, eksik noktaları olabilir ama farklı bakış açılarıyla olaya baktığımız zaman işte o zaman belki benim göremediğim birçok şeyi siz göreceksiniz, siz ekleyeceksiniz ya da siz çıkaracaksınız. Bu anlamda özgür düşünce, e, düşünceleri ifade edebilme gücü gerçekten çok ama çok önemli sevgili arkadaşlar. Hemen toparlayalım. Süremiz bitti zannediyorum değil mi arkadaşlar?
Bir dakika geçti.
Evet hocam, üç dakika geçti.
Tamam, geçsin, sorun değil. İsterseniz birkaç dakika daha devam edelim derse, sonra ben size bir mola vereyim.
Ama hocam.
Olur mu?
Hocam bir dakikaya bitiyor zaten Zoom.
Olmaz.
Öyle mi?
Olmasın hocam.
Bir dakikamız kalmış. O zaman hemen toparlıyorum, çıkmayın. Arkadaşlar bakın Galile ve
Hocam ders bitti. Bir dakikamız kalmadı.
Biliyorum, ben bu bir dakikayı kullanıp konuyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar Galile ve Bruno gibi bilim insanlarının başına gelen bu üzücü olaylar bir daha yaşanmasın diye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi gibi, işte bizim kendi ülkemizin anayasası gibi e, böyle devletlerin koymuş olduğu bazı maddeler var, haklar var bize tanınan. Mesela insan haklarında, insan, e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde düşünce, vicdan ve din özgürlüğü, herkes düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne sahiptir der. İfade özgürlüğü için herkes ifade özgürlüğü hakkına sahiptir der. Bizim anayasamızın maddesinde okuyup konuyu bitirelim. E, herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebeple ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz, suçlanamaz. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim ya da başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Herkes bilim ve sanatı serbestçe öğrenme, öğretme, açıklama, yayma ve bu alanlarda her türlü araştırma yapma hakkına da sahiptir der. Sevgili arkadaşlar, diğer ders görüşeceğiz. Bu dersimiz şimdilik bu kadar.
Görüşürüz.
Hocam biz de dört dakika geç mi?
Görüşmek üzere arkadaşlar.